Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar kulemizde katmanların anahtarlarını bularak katmanlarda ilerlemeye devam ediyoruz ve en son Warden'i yok ederek arkadaşlar hızlı bir şekilde oyunumuzu bitireceğiz. O zaman ne yapalım arkadaşlar, hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Bakın şunun içinde bir tane buldum ve buradan geçemeyiz zaten, tamamdır, bunu bir yok edelim. Şimdi buradan çıkışı bulmamız gerekiyor. Başımızda büyük zırhlarımız yok. Bir tane elmas var, tamamdır. Şu yedek zırhlarımız şöyle bir dursun, bunlar kırılırsa giyeriz. Kum ve buradan giden yolu bulduğumuz anda işlem tamamdır. Yukarı kata çıkıyor. Acaba... Gel buraya. Git buradan. Olamaz, zehirlendik. Şu andan itibaren canımız çok kötü gidecek. Aşağı katta varlar. Merdivenden gelemiyorlar. Tamamdır. Şuradan bir yemek yiyelim arkadaşlar. Kömür düştü bir tane. Evet, kalkanımız kırılacak ama burayı da geçebileceğiz. Buradan bir gidelim. Burası sürekli savaşmamız gerekiyor. Başka yerden çıkış bulacağız. Aha, şu kapıdan geçtiğimiz anda hiçbir şey yok. Buradan bir... Aha, bulduk galiba. Bakayım bir. Olamaz. Burası değil. Şuradan birazcık daha inelim. Aha, bulduk. Gidin buradan. Çok iyi, kapıdan geçemiyorlar arkadaşlar. Biz de burayı hızlı bir şekilde yok edebileceğiz. Evet, şöyle. Tamamdır, bir tane kaldı. Hala varlarmış. Evet, şunu da yok et, şunu da yok et. Evet, şöyle bir bakalım. Şurada bir sandık bulduk. Oo, sonunda her şeyimizi fullledik tekrardan arkadaşlar. Şunları çıkartırsak daha da gücümüz arttı. Şu kılıcımızı zaten kullanabiliriz. Yedek kalkanımız doldu arkadaşlar. Çok iyi. Şunları da buraya koyalım gitsin. Kömürü alalım. Kemik tozuna ihtiyacımız olabilir mi? Onu da alalım. Tamamdır, gidiyorum. Oo, bir dakika, aşağı indiğimiz anda savaş başlıyor. Burayı geçmek için. Bir dakika, şöyle hızlıca şunu bir yiyelim. Tamamdır. Gel bakalım buraya. Ah be, burada. Olamaz, çok güçlü. Biz burayı nasıl geçeceğiz? Olamaz, altın elmayı çabuk. İmkansız arkadaşlar. Bizi olduğumuz yerde istediği zaman patlatabiliyor. Kaç bakayım, en köşeye gittiğimiz anda da patlatabiliyor mu? Ah be, bizi olduğumuz yerde patlatıyor. Biz burayı hiçbir türlü geçemeyeceğiz. Git buradan. Şunu bir yok edelim. Şöyle hızlı bir şekilde. Olamaz. Anahtarı alamazsak işimiz biter. Kaç buradan geri. Arkadaşlar bu katmanda kaldık. Çok saçma. Şuna baksanıza, her yerden lavlar geliyor. Lavlar gitti. Şansımızı kaybettik. İkinci defa tekrardan işimiz bittiği için dünyanın en sonundan başlamak zorunda kalacağız. Bakın bize saldırmaya devam ediyor ama onun yanına gitmemiz birazcık zaman alacak. Arkadaşlar içeride çok fazla zombi birikti ve bunun yanına yaklaşmamız imkansız oldu. Şimdiye kadarki en zoru olabilir. Şimdi bunun işini bitireceğiz. Hazır mısınız? Evet, şu küçük zombilerden aslında kurtulsak. Oo, anahtar aldık ve küçük zombiler kaldı. Kaç buradan geri.
Şimdi işimiz bitti. Evet, şunları yok etmeyi başarırsak işimiz bitecek. Kaç buradan. Yarım bir tane kalbimiz kaldı. Bize vurdukları anda işimiz biter. Şu küçüklerden kurtulmadan burayı geçemeyeceğiz. Aha. Tamamdır, bir tane kaldı. Oo, şunu yok ettiğimiz anda olamaz. Son anda kurtulduk. Altın elma yiyelim. Evet, birazcık bizi uğraştırdı ama geçmeyi başardık. Şimdi anahtar elimizde, bakın bu anahtarla yeni bir katman daha açabileceğiz. Ve katmanımız açıldı gördüğünüz gibi. Artık yeni bir katmanımız var ve malzemeleri de topladık arkadaşlar. Birazcık daha çubuğumuz da var. Şunları da çevirelim hatta. 14 tane oldu. Kalkanımız, her şeyimiz var. Kalkanımız da duruyor, tamamdır. Bir tane yemek yiyelim. Aşağı kata iniyorum, bakalım ne varmış. Olamaz, Enderman'ler var. Siz burada ne yapıyorsunuz ha? Bu Enderman'lere yakalanmadan buradan gitmek istiyorum. Bir tane sandık ve demirci masası buldum. Aynen, tamamdır. Şimdi bunları kullanarak hızlı bir şekilde birazcık daha güçleneceğiz. Çünkü oyunumuz ilerliyor. Evet, şimdi şuraya şu 5 taneyi koyacağız. Bir tane bunu koyacağız. Pantolon. Aynen, göğüslük. Kaç tane kaldı? Bir tane. Kılıcımızı yükseltmek istiyorum. Gücümüz artsın. Tamamdır. Şu iki tanesi üzerimizde kalsın arkadaşlar. Şimdilik onları yükselteceğiz. Belki ileride buluruz şunu. Oo, fırından yapacağız. Kendimiz yapacağız. Aynen. Altın yok ki ama yanımızda. Altın olsaydı yapabilirdik. Evet. Burada dursun, zaten yukarı çıkabiliyoruz. Elmas toplayabiliyoruz arkadaşlar. Kulenin katmanlarında. Birazcık daha ilerleyelim bakalım. Ve oyunu bitirdik. Oyunu bitiremedik. Şurayı kendimizin yapması gerekiyordu. Yapmadık. Geri çıkalım. Aynen. Şuradan kendimizi çıkartabiliriz. 48 tane. Bir dakika. Enderman yok edeceğiz. Evet. Hızlı bir şekilde arkadaşlar Enderman'ı yok edip şurayı kıralım. Orayı kendimiz yapacağız. Evet. Hızlı bir şekilde geri geldim buraya kadar. Şimdi Enderman'ı yok edip bir tane inci düşüreceğiz. Kendimiz yapıp End'i açacağız. Nerede Enderman'ler? Aha burada. Git buradan. Evet. Saldırmaya gelir mi acaba? Geliyor. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde yok ettiğimiz anda düştü mü? Düşmedi. Şunu yok edelim. Gel buraya. Şunu yok edelim. Bundan düşer galiba. Bundan da düşmedi. Olamaz. Hangisinden düşecek? Evet, şunu yok etmeyi deniyorum. Olamaz arkadaşlar. Bunlardan bir şey düşmüyor ki. Bizim işimiz çok zorlaştı. Portal. Aha düştü. Şunu yok edelim, gidelim. Arkamızdan gelir yoksa. Tamamdır. Düşeni bulduk. Bir tanesinden düşürdük. Şimdi şunu koyacağız. Bir tane bunu koyacağız. Evet, şimdi malzemeyi aldık. Şunu koy gitsin. Çürük eti koyalım. Tamamdır. Gidiyorum, hazır mısınız? Şuradan hızlı bir şekilde indiğimiz anda bu sefer bitirdik.
Tamamdır. Oyunumuz bitmek üzere ama şunlar doğuyor. Şunu bir kıralım. Evet, şöyle koyduğumuz ve portal açtık. Bakın şu anda aşağıya atladığımız anda ilerlemeye devam. Evet, kılıcımız, her şeyimiz var. Daha da güçlenmemiz gerekebilirdi arkadaşlar belki, çünkü hızlı bir şekilde şöyle gidelim bakalım. Burayı yok etmesi en zor olacak. Bir tane yay ve ok yapsak güzel olabilir ama hızlı ilerledik. Aynen, oyunu bitireceğimiz yere geldik. Şimdi bu katmanlardan kurtulmak için şu düğmeye bastığımız anda işimiz bitecek. Hazır mısınız? Olamaz. Git buradan. Daha doğarken vuramıyoruz. Ah be, işimiz şimdi bitti. Bunu yok etmesi en zoru. Evet, şöyle hızlı bir şekilde uzaktan saldırı yapabiliyor arkadaşlar ve umarım canı azdır. Oo! Arkadaşlar katmanlardaki bütün her şeyi bitirdik ve olamaz. Bariyer birazcık açılmış, aşağıya düşebiliriz. Oyunu tamamen bitirdiğimize göre arkadaşlar ve hızlı bir şekilde bütün katmanlardaki patronları yok ettiğimize göre katmanların hepsi bizim oldu. Şimdi hızlı bir şekilde artık hayatta kalmaya başlayabiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraya tarlamızı bir yapmaya başlayalım. Suyun değdiği yerlere kadar. Aynen, şurayı da şöyle hızlıca çoğaltırsak tamamdır. Buraya kadar değer mi? Aynen, şu tarafa birazcık daha gider. Şu hayvanlar da tarlayı bozmasın diye içinden çıkartacağız. Aynen, dünyamızda artık hayatta kalmaya rahatlıkla başlayabiliriz. 1, 2, 3, şuraya şöyle hızlıca bir dizelim. Ve tarlamızda yapmayı başardık arkadaşlar. Şöyle yemeğimizi bir yiyelim. Şimdi ağaçları toplayacağız. Bir tane kendimize balta yapacağız. Keşke Nether'dan bir tane balta verseydi. O zaman daha güzel olabilirdi. Evet, çubuğumuz var mı? Var. Elmastan bir balta yapmak istiyorum. 1, 2, 3. Aynen, elmastan bir balta yapıp ağaçların hepsini bir toplayalım arkadaşlar. Çitleri yapmaya başlayacağız. Dünyamızı güzelleştirdikçe hayatta kalmamız daha da güzel olmaya başlayacak. Şurada bir tane ağaç kalmış. Bakın bu ağaç kurumamış. Evet, bunların hepsi bir kurusun. Hem de dünyayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Dünyanın tamamındaki şu yollarda bozarsak burası yeşil çimene dönüşmeye başlar. Ağaçları topladık arkadaşlar. Ağaçlardan şöyle kendimize bir tane çevirdiğimiz anda çubuk yapacağız. Evet, 4 tane ağaç fidandan tekrar dikmemiz gerekiyor. Şöyle yarısını şöyle koyarsak. Şunu da şöyle koyacağız. 10 tane. Evet, şunu da şöyle 10 tane. 30 tane. Tamamdır. Şuraya da çitimizi bir yapalım. Şu ağaç hala kurumamış. Bakın burası. Evet, şuraya da şöyle hızlı bir şekilde hayvanların çiftliğini yapacağız. Tamamdır. Çok iyi oldu. Şimdi bunları getirmek için tavuklar nerede? Buğdayların büyümesini bekliyorum. Şuradan bir tohum alırsak tavukları getirebiliriz. Aynen, tavukları bir götürelim. Tavuklar 2 tane olsa yeterli. Bakayım bir neredeler. Aha, tavuğun bir tanesini gördüm. Evet, 3 tane tavuk, 2 tane koyun arkadaşlar. Evet, şöyle hızlı bir şekilde 3 tane tavuk girsin içeriye, tamamdır. Şimdi burayı kapatacağız. Gelin buraya. Evet, ikisini de içeri girdirmeyi başardık. Şimdi şurayı kapatacağız. Şurayı kıracağız.
Aynen, tamamdır. Çiftliğimiz hazır. Koyunlar artık etrafta boş gezmiyor arkadaşlar. Şurayı şöyle kapatacağız. Çok iyi. Şu etraftaki yollarda düzenlediğimiz anda işler tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde bütün katmanların anahtarlarını ele geçirerek katmanları açmayı başardık ve artık katmanlarda savaşmamız gereken zombiler yok arkadaşlar ve artık katmanlardaki bütün malzemeleri istediğimiz gibi kullanıp oyunumuzu bitirebiliriz ve Warden'i de yok ettik zaten. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.